Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Yunus Emre, kanalın sahibi. Ben onun destekçisiyim arkadaşlar. Onunla birlikte Tekken yedi oynuyoruz. Şimdi başlıyoruz. Hazır mısın Yunus?
Hazırız.
Evet, Tekken yedi bilirsiniz. Bilenler bilir. Analoglarımızı açalım. Şöyle Vs Battle. Şimdi Yunus ona basıyorsun, karakterini seçiyorsun.
Okey.
Onunla seçilmiyor, şununla.
Dur. Heh, tamam.
Evet, ben ne olacağımı aşırı iyi biliyorum. Nerede benim karakter? Dur. Ee, öyle yapmayacaksın. iki ile seçiyorsun Yunus.
Seçtik.
Yunus Arap olmayı tercih etti. Başlıyoruz arkadaşlar.
Arap güzeldir. Suudi iyidir.
<laughs> Biraz daha sesli konuşalım ki sesimiz duyulsun.
Kesinlikle bence de. Haydi bismillah. Ay benim güzel Arap'ım yani, görüyor musun?
<laughs> Bu arada arkadaşlar e, abone olup like atmayı unutmayın.
Yakışıklım.
E, Yunus'un kanalı on abonede kaldı. altı yüz on beşlerde falan bir abone sayısına ulaşsın. Lütfen arkadaşlar gerekenleri yapalım. Yunus bu arada beni dövmeye başladı.
Hayır hayır hayır.
Böyle. Oo, sert kalktı. O şey tuşlar işe yaramıyor bu oyunda Yunus. Şunlar.
Biliyorum biliyorum. Lan.
Güzel dövüyorum bu arada.
Ulan hayır hayır hayır.
Kim dövdü? Ben dövdüm.
Ah. Ya bir kıtık canı kalmış ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın, az önce bir ezan sesi geldi. Bu arada saygımız var, biz de Müslümanız da. Video içinde sesimiz duyulsun diye kapattık.
Lan bir dur oğlum.
Bu arada memleketiniz neresi? YouTube yorumları açık bırakırsa yazabilirsiniz. Memleketinizi de öğrenelim. Biz Erzurum'dayız.
Ulan normalde de çok iyi oynarım ama oluyor bir şeyler ya.
Ben kazandım.
Ramaş olsun. Ben Suudimliyim.
Devam mı?
Devam olsun. Bu sefer yeneceğim ama. Hadi Arap'ım ya, lütfen Arap.
Bu Yunus, bu ben arkadaşlar.
Allah'ını seversen daha yenek şunu.
Arkadaşlar emek veriyoruz. Burada sizler için düşünün ki tripod ne yapalım? Telefonu nereye koyalım ekran çeksin? Ekran kaydı yapamıyoruz bilgisayarda.
Lan ne oluyor lan? Suudi'min saçı düştü.
Öyle birazcık da şey oluyor.
Suudi'min saçını düşüren beni öldürmüştür demek. Ulan.
Konuşma bitsin. Ee, yani şey nasıl diyeyim ki? Böyle emek veriyoruz. Mesela tripod yapmak için anamız ağladı.
Allah ne oluyor ya?
O kadar zor ki yani uğraşamıyoruz. Lütfen yani bu videodan en az on abone kazansak bizim için kar.
Hmm.
Oy, Yunus beni çok pis dövdü.
Bu oyunlar da biz de biliyoruz yani bir şeyler.
Evet, Yunus hem PlayStation beş kullanıyorsun değil mi sen? Hem de Xbox. Ben bilgisayar tercih ediyorum. Ders de yaptırıyor, ödev de yaptırıyor, oyun da oynatıyor. Kullandığım bilgisayar oyuncu bilgisayarı ama marka vermiyorum çünkü herhangi bir desteğimiz yok. Ama Monster olmadığını söyleyeyim bu arada, az önce okundu yazı. Hatta yazıyı da kapattık ki belli olmasın. Çünkü eğer ki bir işbirliği isterlerse bilgisayarı tanıtırım. Kullandığım model çok iyi. Yani işlemcileri bayağı kaliteli. İki tane ekran kartı bulunuyor. Bir bilgisayar kasasını bir klavye altına yerleştiren Türk markalarına teşekkür ediyorum. Belki anlamışsınızdır markasını. Ama Monster değil. Şimdi Monster dedim diye ban yemeyelim ama Monster değil. Yani Monster'den ben memnun değilim. Turbo fanı yok, bir şey yok. Neyse.
Ya sinirlendim. Sinirlendim. Hiç yenilmeyi sevmem de.
Yunus anlık ümidi. Düşünsene bu videonun altına Ahmet Can Dündar, Ümidi falan filan.
Hı?
Sese gel. Hepsine de buradan selam olsun. Onlardan öğreniyoruz işte birkaç bir şey.
Var. Ya, ya bug, bug var.
Ne oldu?
Bug var. Oyunda bug var.
Bak bu. <laughs>
Bug var oyunda. Oyunda bug var. Ama şey ben Sudi hiç beğenmedim. Sudi? Sudi. Sudi.
Evet arkadaşlar, karakter seçip geliyoruz. Arkadaşlar karakter değiştirmeyi unuttuk.
Evet.
Kusura bakmayın, bir ara vermek zorunda kaldık. Başlayalım. Oynayabiliyorsun değil mi şu an?
Tabi tabi.
Az önce bir kolumuzda bir sorun oluştu.
Yenemezsin.
Oyundan attı. Bir daha girdik. Tabi bilgisayarın sorunu değil. Kolumuzda sorun var. Ben kullandığım işlemciden çok memnunum. Kim yendi lan? Yunus yendi.
Gönüldeşim yaşlasın.
Ya asla vazgeçtiğinden vazgeçme ki vazgeçtiğin de senden olsun.
Sinirlenmiştim bir ara. Kaybetmeyi hiç sevmiyorum.
Ben bir yere bir yap. Aa, şapkası düştü yine.
Oğlum Sudi'min şapkasını düşüremezsin sen.
Yunus anasını
<laughs> Aa, baga, gir, baga giriyorsun ama.
Ben kazandım.
Ya şu anda bir bir. Ama kaç bir bir? Tövbe tövbe.
O değil de iyi dövdüm az önce ha. İyi sürdüm. Victor Osimhen topu sürüyor. <laughs>
Sen benim Suudi'me top mu dedin? Yakarım o çıranı.
Sen Suudi'ye kral diyorsansa kardeş. Biz. Evet, e, kusura bakmayın arkadaşlar.
Bir sıkıntı oluştu. Hemen çözdük tabii.
Karakter değiştireceğiz. Ben kazık olacağım. Aa, seninkini de ben kontrol ediyorum. Niye?
Kolum kapanmıyor. Kapanmamış. Bakayım bir dakika bir dur.
Ya yine bozuldu ya.
Boş ver, sen bir karakter seç. Ben de yeter.
Ama oynayamayacaksın ki.
Nasıl?
Yunus bence karakter, karakterin panter olsun.
Arkadaşlar nedeni şimdi şöyle. Benim kullandığım kon-, kollar, ya markayı vereceğim. Snopy'nin kablolu kolları. Ta Beşiktaş stadı yeniden yapılmıştı. O zamanın kolu. Yani ana sağlamış bir kol. Bilgisayara yakışmıyor ama bunları kullanıyorum. O yüzden de oyunlarda hep hata veriyor. Oynayabiliyor musun? Bak ben ne yaparsam sonra yapıyor. Ve
Hadi. Oynayamıyorum ki ben. Ben oynamıyorum şu anda.
durun arkadaşlar, çıkıp bir daha gireceğiz.
Aa panda.
Arkadaşlar yeniden geldik. Ee, oyundan çıktık, bir daha girdik. Evet, ona basacaksın Yunus.
Öncelikle bir... Bir dakika, az önce ben bir Sergio Ramos gibi bir adam gördüm.
Ben
Çok iyiydi. Top kim lan?
Sergio Ramos gibi mi? Şunu mu diyorsun?
Anlıyorum. Bak bu da Paul, Jack Paul.
Bu birazcık şey.
Bakın arkadaşlar, Jack Paul.
<laughs>
Biz
Yunus bence.
Tamam, hazır mısın Yunus? Evet, başlıyoruz. Bir kez daha yeneyim Yunus'u. Bu arada arkadaşlar sekiz dakika olmuş.
ya.
Büyük ihtimalle onuncu dakikada bitiririz.
Aynen öyle. Bir iki maç daha atar kapatırız. Bak çok zorlu şartlarda çekiyoruz arkadaşlar videoyu. Ben gittim daha nerelerden tutacak getirdim. Markete gittim. O yüzden arada durdurmak zorunda kaldık.
Tripodu o kadar aradık ki hiçbir markette bulamadık. En sonunda gittik bir tane elektronikçi abimizden bulduk.
Allah razı olsun.
Şu kışın karın içinde, bu arada karı da çiz, çekeceğiz size videonun sonunda.
Kim kime vurdu anlamadım ben az önce.
Aa, baka sokma lan. Burada hepimizin içinden geçecek olan benim kaplanımdır. Aynı Galatasaray gibi maşallah. Seni bir üstümde es- essem iki de şey hareket ediyorum. Hep altıma <laughs> bu ne bu John Cena. Şimdi bam bam. Bak gördün mü, ben onu bilerek yaptım işte. Hadi pelerinli adam. Geceleri kahraman olalım. Ay oğlum bak.
Bu videodan var ya arkadaşlar bir altmışa ulaşalım.
Bak söz canlı yayın da yapacağım ya.
Vallahi. Ya şimdi arkadaşlar e, size karı gösterip videoyu bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hemen
Görüşmek üzere. Bakın bu karda kışta geldik de tripod aldık.
dışarı çıktım.
Pencerelere kadar dolu.
Ta nerelere kadar dolandık ya.
Aynen ya. Bak her yer kar. Neyse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Abone atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.